Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, en son bıraktığımız yerde şu gördüğünüz gibi lantoları çakmışlardı. Kalıplarını. Betonunu dökmüştük. Ondan sonra fındık zamanı falan başladı. Yani fındıklarla ıvır zıvır işlerle uğraşmaktan çatı şeyini çekemedik. Ben de çatı bittikten sonra komple çekeyim dedim. Size şöyle göstereceğim şimdi. Gördüğünüz üzere çatı bitti. Bacalı çatı yaptık. Yani bayağı güzel oldu. İçerisi şu an ferah. Yani temiz duruyor. Aletten bayağı bir malzeme de. Şu an çatı bitmedi. Ayrıyetten e, arkada şu üçgen gördüğünüz yerler örülecek daha. E, şu an hayvanları bağladık buraya gördüğünüz gibi. Yani diğer ahır biraz sıkıntılı yerde. O yüzden orada bırakmadık hayvanları. Ayrıyetten diğeri de doğum yapacaktı. Şöyle gösterelim. Yavrusu da burada. <laughs> O da doğumunu yaptı. Bunları tutuyoruz. Şimdi diğerkilerini de almaya başladık. E, şu an ustalar ustalar da fındık işine gitti. O yüzden biraz aksadı burası. Yani Allah'tan içine koyacak kadar şey oldu, yapıldı. Yani bize direkt koyduk. Yarı inşaat, yarı ahır şeklinde devam ediyor bura. Size şöyle göstereyim, hem ahırın çatıyı tarif edelim. Evet, şu an gördüğünüz ahırın girişi buraya. Buraya ayrıyetten çardak gibi bir şey yaptık. İleride yem karma yeri falan yaparız diye e, burayı yaptık. Hem bir nevi garaj hem de yem hazırlama yeri olarak ayarladık burayı. Yani şu an inşaat bitmedi. O yüzden her yer böyle dolu genen duruyor. Sılaj çuvallarımızı da hazırladık. Bir bahçe vardı, sılajını yaptık. otuz çuvala yakın e, sılaj aldık. Burada bahçeden ot biçmiştik, onları getirdik. Ayrıca balyalama da yaptık. Yani bir yandan boş durmuyoruz. Bir yandan hem fındık hem de hayvan yemlerini hazırlıyoruz. Çatıyı şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baca kısmı o taraf, ön kısım bir de arka kısmı açık. Şöyle. Yani bu tarafı örülecek arkadaşlar. Buraya kapanacak komple. Burası ana giriş zaten. Böyle biraz daha geriye gidelim. Yani daha yağmurda test edemedik <laughs> burayı. Bakalım oraları da halledeceğiz. Burası da garajla e, ardiye kısmı. Garajla ardiye için hazırladık. Daha buraya başlayamadık. Burada ördek, tavuk, hindi hepsi geziyor buralarda. Bir kısmı da orada. Yani burada odunlar şeyler yetmemişti. O yüzden parayla aldık.
Herhalde burası beş metre mi altı metre mi neydi uzunluğu? Boydan boya. Yani bir, bir beş on bir on on olarak kereste kullandık. Yatay ızgaraları da şurada gördüğünüz ızgaraları da beş on olarak kullandık. Yani direkt çatı, çatıyı onlara vidalayacağız. Şu demirler e, seksene seksen kalın demir. Şöyle bağlantılarını yaptık. U şeklinde bir tane on beş on arkadaşlar bu. Ana taşıyıcılardan. Şöyle yer bağlantısı da şu şekilde. Bunlar bu şekilde birbirine bağlandı. Şöyle bu gördüğünüz şeylerin betonların üzerine direkt koyulmadı arkadaşlar. O bu şurada gördüğünüz beş onlar var. beş onları betona sabitlediler. Onun üzerinden işlem yaptılar. Böyle çatı çatımız açık. Yani şu an içeride yani koku falan yok arkadaşlar. Yani burası bayağı temiz. Temiz kalıyor. Yani şu apar topar işlerde aradan kalktıktan sonra burası bayağı düzgün olacak. Yani hayvanların keyfi yerinde yatıyorlar burada. Burayı da daha yeni temizledim. Bu orta kısmı. Yani çok, yani biraz maliyetli oldu ama yani işlevsel açıdan bence çok işimize yarayacak bir yer. Yani o yüzden yani tavsiye ederim, yani yapın. Bu şekilde yapın. Sağlam, hem sık yapıldı hem de sağlam oldu. Bir de çatı malzemesi zaten hafif. Yani o yüzden yani şu an gönül rahatlığıyla hayvanlar içinde durabiliyor. Yani bir önceki hayvanları koyduğumuz yer, yer vardı ahır. Hemen arka bahçede. Bu dördü oradaydı. Aynı zaten dördü sığıyordu ahıra. Yani eski ahır olduğu için ne olur ne olmaz diye. Çünkü çatı şeyleri, taşıyıcıları hep bel vermiş, kırılmış. Çatı matı çöker diye biz de direkt bu tarafa aldık. Böyle uzaktan da çekelim görünüşünü. Şöyle bir yukarı çıkalım. Gördüğünüz gibi saman balyamızla traktörü bıraktık oraya. İçeriği doldurduk. Gördüğünüz üzere çatı bu şekilde duruyor arkadaşlar. Ahır bayağı büyük oldu. Yani hem hayvanlar için rahat bir yer, hem de yemleme yaparken ki bizim yani sıkıntı çekmememiz açısından geniş tuttuk buraları.
Yani şu an daha bitmedi. Yani buralar antipasla antipas süreceğiz. Ondan sonra normal yağlı boyayla boyayacağız. Yani daha suluklar var. Hayvan yatakları, ara bölmelerin hiçbiri yok. Ara bölmeler yapılacak. Ayrıyetten şu kısmı da söyleyeyim. Şurası arkadaşlar hayvanların ensesine vuruyor. Bu kısım. Yani bu kısmı buradan sökeceğiz yüksek ihtimal. Bu ön tarafa bağlayacağız. Aynı şunun bir üstüne, direkt karşısına bağlayacağız ki hayvanlar daha rahat ön tarafa gelsin. Çünkü uzun boylu hayvanlara burası işlemiyor. Onu gördük. Yapa yapa yani tecrübe ede de ahırı güzelleştireceğiz. Ahırı işlevsel hale getireceğiz. Yani şu anlık bir sıkıntı yok. Ayrıyetten şu idrar yolu var. İdrar yollarını kırıp tekrardan meyilini vereceğiz. Çünkü kalıp tahtalarını söktüğümüzde çukurluklar oluştu. Yani o çukurluklarda birikiyor sular. Gördüğünüz gibi burada biraz bel verdi. Şurada biraz kalmış. Yani direkt atıyoruz gübreyi. Gübre çukurda gösterelim. Ama bu dediğim gibi yani daha çatı işi bitmedi. Daha buranın da kapanması lazım. Çünkü bu gübre çukurunu sonuçta kuru tutmak için yaptık. Ayrıca idrar kanalı da var görüyorsunuz. Tuğla koymuşuz şurada. İdrar yeri de orası. Yani o sırf gördüğünüz gibi zaten şey kuru. Gübreyi gördüğünüz gibi bir cıvıklık falan yok. Kupkuru gübre. Yani bu şekilde kalmasını sağlamak için mecbur çatı yapmamız lazım. Yağmurdan korumak için. Şurada gördüğünüz beş onlar var. Şimdilik mecbur bunlarla idare edeceğiz. Bu beş onları parçalayacağız burada. Bu beş onlar parçalandıktan sonra da yani bu kısımda birikiyor. Burada biriken su zaten oradan direkt çekecek. Bu beş onlar zaten parçalandıktan sonra direkt kuma karışıyor. Kumdan çekecek orayı. Yani ileriki vakitte de çatıyı kapatacağız veya branda gereceğiz. Çatı yapılana kadar. Yani yani maddi açıdan bütün imkanı kullandık. Şu an biraz yavaşlama dönemine girdi ahır. Yani bu çatıyı da hallettik çok şükür. Allah'tan şu an hayvanları içine koyabiliyoruz. Şu an bahçedeydi hayvanlar. Onları da alıyoruz akşamları. Sabah tekrardan bahçeye koyuyoruz. Bu da biraz takılsın burada, bu da gidecek. Annesiyle beraber uyuyor. Pişt.
Daha üç dört günlük hayvan. Gördüğünüz gibi kapılar yok. Kapıları bu şekilde kapattık bızağı kaçmasın diye. Ayrıca yeni doğum yaptığı için hayvan rüzgarda kalmasın diye bunun üstüne bir, bir kat daha koyuyoruz. Orayı kapattık zaten. Burayı da kapatıyoruz. Yani sadece üst pencereler açık. Yani burada rüzgar kuzeyden geliyor. Karadeniz bölgesindeyiz. Şu karşıdan, tam karşıdan geliyor. Burada deniz var ileride. Karadeniz. Oradan beri çok rüzgar geliyor. Yani kışın biraz daha şiddetli gelir. Yani o yüzden bu tarafları hep kapatacağız. Yani yarı açılır gibi bir şey yapacağız, sistem yapacağız. Burada tavuklar da inşallah sılaç çuvallarını delmezler. Böyle biberonumuz var burada. Bızaya veriyoruz. Yani çatı iyi oldu. Şimdi yani ahırı son videosunu çekeceğim. Şu malzemeleri halledelim. Bir maddi açıdan bir düze çıkalım. Yani kalan işi, bütün işleri halledeceğiz. O işlemleri de yaparken sizinle yine paylaşacağım onları. Yani bu ortadaki inşaat işi bir kalksa buradan, yani burası çok daha güzel duracak. Yani bu kümes buradan kalkacak. Yani bu keresteler kalkıyor, saçlar var, orada odunlar var. Bu silaj torbaları bitince yani burada bahçeye koyacağız. Yani bahçede sıralayacağız bunları. Yani evin önünde durmayacak. Yani buraya küçük bir çiftlik yapacağız inşallah. Yola başlarken pek insan bir karamsar oluyor ama bir şeyler yaptıkça insan daha da çok hevesleniyor, daha çok yapıyor. Yani ortaya bir şeyler çıkınca yani insan da ayrı bir mutlu oluyor. Yani o yüzden önemli olan işe başlamak. Yani işe başlayın, gerisi zaten gelir. Yani sizin e, gücünüze kalmış. Azminize bağlı. Ondan sonra her şey gerisi olur. Yani bu bahçeyi falan sökeceğiz arkadaşlar şuradan. Burası bittikten sonra. Burada da bizim silajlık otlarımız var. Yani beş kök almıştık. Bunların da videosunu çekeceğim size. Ama tabii mısır silajının yerini tutmaz ama sonuçta yem maliyetini düşüreceğiz biraz. Umudumuz o. Çünkü yem fiyatları biraz uçuk gidiyor. O yüzden biraz bir yerlerden kar etme peşindeyiz biz de.
Yani ortam toparlandığı zaman yani burası çok daha düzgün olacak. Daha bir güzel olacak. Ya şimdi etrafta böyle inşaat malzemesi, kaba malzeme durdukça göze hiçbir şey gö- yani gözükmüyor yapılan iş. Allah'tan şu an ahır gözüküyor. Yoksa her yer böyle dolu. Tahtalar ayrı yerde. Bu normalde burayı ördeklere falan ayarlamaya çalışacağız. Ördeklere, hindilere veya tavuklara, artık hangisi denk gelirse. Yani bir yandan hem yazın zaten ne yaparsak yazın yapıyoruz. Ot biçiyoruz, otları kurutup balya yapıyoruz. Sılaj yapıyoruz. Ayrıyetten hayvanlara kesip yeşil ot getiriyoruz. Yani yemin dışında tabii bunlar. Yemi veriyoruz. Yani önleri boş kalmasın hayvanların diye. Onları da veriyoruz. Yani çatı bu şekilde arkadaşlar. Yani daha ilerleyen videolarda yavaş yavaş en son haline kadar geleceğiz. Ahırı da son haline getireceğiz inşallah. Dediğim gibi buralar zaten hep sökülecek tekrardan. Burayı keseceğiz. Bu ön tarafa yapıştıracağız. Bu ön demirlere, bunun biraz hemen karşısına. O borunun biraz üstüne. Yani buralara şu demiri yapma sebebimiz de zaten bunlar sürekli karşıya geçiyordu. Şimdi bu demiri bağladık. Fazla gelmişti. Fazla almıştık bu demiri. Burada bir boy daha var. İneklerde sıkıntı yok da. Yani bu küçüklerde bu küçükler direkt karşıya geçiyor. Yani şu üçü sürekli karşıya. O da arkadan beri dolanıp çıkıyor. Yani biraz daha işlem var burada arkadaşlar. Yani bayağı bir sürecek buralar. Yani o yüzden bakalım yavaş yavaş yapıyoruz. Yani bunu, bu boruyu buradan kesip buraya kaynatacağız. Yani burada açık kalanları da aynı bu şekil yaptığımız gibi yani üstüne plakayı koyup kaynatıp bu öndeki demire sabitleyeceğiz. Yani bu şekilde hayvanlar daha rahat ön tarafa gelip ön taraftan yem yiyebilecek. Yani yüksek ihtimal yemlik yaparım gibi geliyor buralara. Ya çünkü çok sinek yapıyor. Ayrıca sinek için internetten sinek şeylerden almıştım, tuzaklarından almıştım. Şurada içeride gözüküyordur herhalde. Ayrıca kendim yaptım bunu. Şöyle. Bunu da videosunu çekeceğim size. Gördüğünüz üzere ne kadar sinek yakalamış görüyorsunuz. Hala içinde var. Yani çok basit kara sinekten kurtulmak için birebir yani. Yani bu ahır gibi yerdeyse hele bayağı almamız lazım. Yapmamız lazım. Şu her ortaya birer tane koyacağız. Ayrıca bu yere ortaya da koyacağız birkaç tane.
Yani şimdilik böyle. Yani elektrik tesisatı daha çekemedik. Şu an bir tane ampulle idare ediyoruz. Zaten dört beş tane hayvan var. Yani üç tane de bahçede var. Onları da akşam alıyoruz. Yani şu bu dördü yüksek ihtimal gidici. Bunları satacağız. Yani burayı şimdilik süt hayvanına çevireceğiz burayı. Hani o zamana kadar yani ilerleyen vakitte tekrardan e, tosun alırız veya kendimiz yetiştiririz. Ben şunların ikisi kurbanlık. Şu kurbanlık. Bir de şu siyah kurbanlık. Bu inek. Bu da on, on, on aylık falan. Bu ikisi on aylık. Bu dişi, bu erkek. Bu bizim bahçedeki ineğin yavrusu. Yani şu an ot, ot vermedim. Ot da vereceğim bunlara. Böyle kapıda. Size yani yarın büyük ihtimal ot biçmeye gideceğim. O videoda çekeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, ahır videosundan şimdilik bu kadar. İlerleyen vakitte devamını çekeceğiz. Yani e, daha iyi geliştirmelerimiz devam edecek burada. Onu da ilerleyen vakitlerde halledeceğiz. Hem hayvanları satabilirsek onları <laughs> satacağız. Zaten diğerleri de bahçeye gidiyor. Ahır boşken yani hem kalan yatakları ıvır zıvır her şeyi halledeceğiz. Hem de buraları boyayacağız. Boyarken hayvanlar burada olmasın yani ne olur ne olmaz. Ya şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.